Tabii taraftarın da özür dilerim.
Emre Belözoğlu'nun enteresan şeyleri varmış. Tabii buyurun hocam.
20 bin hafta içerisinde kimle oynadı Galatasaray?
Kupada off sporlu oynuyor.
20 bin küsür seyirci gelmiş maça.
Evet. Bir de zorlandı.
Hayır.
Ha, yani.
Zorlandı falan ama sonuçta hafta içi olmasına rağmen yani ben mesela yarın Beşiktaş bugünkü skorlardan sonra yarın yine fullleyeceğini düşünüyorum ben Beşiktaş.
Tabii seyircinin stada gitmesi.
Ya bir dakika ya. Hani bu daha biz varız diyeceğini düşünüyorum. Ama Trabzonspor'un mental enerjisini kesinlikle arttırması lazım. Ne demiş Emre Hoca?
Bakalım hemen Emre Belözoğlu ne demiş? Bu arada Emre Belözoğlu Hearts maçından sonra bizim yayında Alp'e çok güzel şeyler söylemişti. Ben de öğreniyorum onlarla beraber diye.
Evet.
Bakalım bu maçın sonunda neler söylemiş. Zorlu değil, kolay bir maç oldu. Galatasaray'a teşekkür ederim. Oyuncularımızın seviyesini gösterdiler. Biz dahil hepimizin haddimizi bilmemiz gerektiğini gösteren bir maç oldu. Baskıya karşılık veremedik. Son 2 haftada inanılmaz bireysel hatalar var. Ders almamız gerekirden başka bir şey söyleyemem. Bu kadarmış hocam.
Yani şöyle söyleyeyim. Kendisini de kattığı için söylüyorum.
Evet.
Biz derken aslında bizi biz yazdık herhalde. Ben dahil demiştir o. Ben dahil hepimizin.
Belki teknik ekibi de belki.
Evet.
Ekip olarak, teknik ekip olarak.
Galatasaray'a da teşekkür ederim. Tabii böyle içi acıtarak da bunu söylüyordur. Ama aynaya bakmak da değerlidir. İşte birkaç gün izinden sonra daha da toparlayacaktır. Dediğim gibi böyle tarihi skorlar antrenörünüzde de alırsınız, oyuncularınızda da alırsınız. Ama tabii oyuncularınız da yorgun, kendisi de yorgun olduğunu görüyoruz. Jesus da yorgun.
Hocam sizin söylediğiniz için düşünüyorum. Hakikaten izlemeyen birine inanılmaz gelecek ama Galatasaray'ın iki topu direkten döndü. Tabii. Yani %99'luk en az 3 tane 4 tane var.
Geçen hafta iki topu direkten döndü, 5-6 tane pozisyon.
Evet. Hayır ama şimdi orada 3-1 burada 7-0 olmuş yani.
Bugün bir de at. 7-0 yani 10 mu olacaktı yani?
Hani 10 mu olacaktı hakikaten?
Evet.
Olabilirdi yani. Hani Başakşehir'in bu noktada olması kolay kolay açıklanabilecek.
Bizim İsmail istemiştir 10 olsun diye.
Kim?
Adana Demirspor'un İsmail. Şu tarihten bir silinelim diye. <laughs> Evet.
7-0 gerçekten olağanüstü.
Evet bu tabii zeki bir insan. Bu cümleleri de kullanabilecek bir insan. Öylesine bir ironi yapıyor ki zorlu değil kolay maç oldu. Birisi dedik ona zor maç oldu değil mi filan diye. Kolay. Galatasaray'a teşekkür ederim. Oyuncularımız seviyesini gösterdiler.
Bize ders verdiği için.
Tabii kendisini de buna koymalı. Kendisini koymazsa olmaz.
Hocam özellikle şu söylediğiniz yani 83'te Okaka'nın Kenny'nin yerine 5-0 iken yani.
83'te o kakayı soktuğun anda şimdi Emre Belözoğlu empati yapsın.
Okaka'yı da kaybedersin.
Ki Inter'e ve Newcastle'ı şusu busu bir sürü.
Tabii.
Atletico Madrid, Galatasaray, Fenerbahçe'si çok büyük oyuncuydu.
Önemli bir kariyer.
5-0 iken oyuna soksun da bakayım. Eğer girerse var ya adımı değiştiririm.
Yani Okaka bir de Okaka da yani sonuçta İtalya milli takımında oynamış bir oyuncu.
Bu da ona bir ders olsun. Bu da Emre bizim kardeşimizdir. Ona da ders olsun bence.
Ama o büyüklüğü kazandığı ve övgü aldığı zaman da söyledi. O yüzden giderken onu söyledi. Yani Hearts maçında büyük övgülerle girildi sohbete. O dedi ki daha hani ben yolun başındayım. Bu oyuncularla birlikte ben de öğreniyorum. Hani ne çok iyiyiz ne çok kötüyüz.
Şimdi
O yüzden bunu gerçekçi buluyorum ben söylediğim.
öğrenmenin ve başarının sonu yoktur, değil mi?
Evet.
Şöyle yapalım. Bugün belki 7-0 gibi konuşmamak lazım ama çok büyük bir şey oldu Fenerbahçe taraftarı. Yıkım oldu bu maç. Üzüntü oldu.
Demoralize.
Demoralize oldu. Tabii ki bence Fenerbahçe şampiyonluğun en büyük adayı diye düşünüyorum. Diğerleri de Galatasaray'da yarın bir gün Beşiktaş, Trabzon ama İbre'nin biraz daha Fenerbahçe'nin geniş kadrosu dolayısıyla bir de devre arasında da yani bu rekabet kızışırsa iki kulübün de transfer yapacağını düşünüyorum açıkçası ben.
Hı hı.
Yani 2-3 kulübünde.
Evet şimdi değil mi? Hava o yani. Beşiktaş da yarın kazanırsa.
Tabii ya bir dakika tabii.
Ama Beşiktaş'ın bugün NTV Spor'da bir haber var.
Şimdi işte o sen söylediğin için oraya Beşiktaş demedim.
Yani bir sıkıntı varmış. Evet.
Şimdi Jesus'un ikinci paragrafını koyalım. 2-1 kendi evinde ciddi bir mağlubiyettir yani sonuçta. Öyle 10 kişi de kalsa. Ama oyuncularımız çok yorgundu vesaire vesaire diyor.
Beklenmedik.
Şimdi Emre Belözoğlu da direkt oyunculara çakıyor. Daha sonra kendisini de koyuyor. Diyorum ya, ben mesela Emre Belözoğlu çıkmasa bugün basın toplantısına belki gazeteciler demem.
Niye çıkmadı demezsiniz.
Demem abi, nasıl diyeyim yani, ben ne diyeceğim yani. Çıkmış, çıkınca da oyuncu da okuyor bunu. Oyuncu da sarsılacak yani. Zaten sarsılmış. Evet, reaksiyon hiç yoktu. Evet, Galatasaray daha iyi top oynadı. Evet, senin de söylediğin gibi 7 gol artı 2 direkt artı 3-5 tane kaçırdıkları var.
Evet, net pozisyon bitirdi.
Böylesine maç bir daha da denk gelmez.
Evet.
Bir tarafta muazzam oynayan takım, bir tarafta kalitesinin çok çok altında oynayan bir takım.
Nelson yetişemedi.
Ama enteresan bir yarın hayırlısıyla bitirelim. Dünya Kupası arası da bayağı bir uzun bir süre. Fenerbahçe'de güçlü bir takım, Galatasaray'da güçlü bir takım. Beşiktaş yarın kiminle oynuyor? Antalya'yla.
Antalya.
Kazandığı takdirde bir dakika ya diyecek.